Onlar zihin kontrolü uzmanları. Dört usta manipülatör. Her birinin insanları kontrol etmek adına kendi yöntemleri var. Uyu.
Yardım eden yok mu?
Risklerin farkında mısın?
Eylemlerinizin sorumluluğunun sizde olduğunu düşünebilirsiniz. Zihin kontrolü ustaları bunu size tekrar düşündürecek.
İnanılmaz.
Şaka mı bu?
Şaşkına döndüm.
Hoş geldiniz. Bugün şovdakilerden bazıları aynı sizin gibi eşsiz, özel, kolaylıkla manipüle edilebilir. Alex birini şansını nereye kadar zorlayacağını sorarak kandırmaya çalışacak. Çok acayip şeyler olacak.
Bu gördüğünüz bir magnum. Tek yapmanız gereken şu.
Despite centuries of scientific discovery and technological innovation, millions of people still believe in a primeval form of superstition, luck.
Yüzyıllar süren bilimsel gelişmeler ve araştırmalara rağmen bazı insanlar çok batıl bir şeye inanmaya devam ediyor. Şans. Bu o kadar güçlü bir inanç ki, irrasyonel ve genellikle tehlikeli seçimler yapmamıza sebep oluyor.
This belief can be so powerful, it drives us to make irrational and often risky decisions. But can I push this effect to the extreme?
Ama bunu sonuna kadar zorlayabilir miyim?
Will someone risk a life-changing injury just because of a lucky charm?
Sırf şans uğruna hayatını riske atabilecek biri var mı? Bin sterlin ödüllü bir deneye katılacak yirmi kişi var burada. Hepsi de çeşitli şans oyunlarına katılacaklarını sanıyorlar. Ve bunların ardından da çok riskli bir test. Başlangıç için herkesten rastgele bir obje seçmesini istedik.
Today, we're going to be doing experiments all about luck.
Bugün şansla ilgili deneyler yapacağız.
When you were asked to come into this room, you were asked to pick one of twenty objects.
Bu odaya çağrıldığınızda bu yirmi objeden birini seçmeniz istenmişti.
You've all got something, right?
Hepinizde bir şeyler var değil mi?
One of you right now is in possession of Carter Folkson's lucky charm.
Aranızdan biri şu anda Carter Folkson'ın şanslı objesine sahip.
Carter Folkson died a year ago at the age of eighty-one.
Carter Folkson bir yıl önce seksen bir yaşında öldü.
He died a billionaire due to gambling.
Kumardan kazandığı paralarla bir milyarder olarak öldü.
And he attributed his luck to his lucky charm.
Bütün şansını bu objeye aktardı.
Bu mümkün mü? Bugün deneyip göreceğiz. Bu odadaki herkesi izliyoruz ve şansa en çok inanan kim bulmaya çalışıyoruz.
Şans doğru zamanda doğru yerde olmakla gerçekleşir.
Bu bir tür iyi his, bir enerji. Başınıza gelen iyi şeylerin devamını sağlayan türde bir güç.
İnsan kendi şansını yaratır. Eğer bilet almazsanız piyangoyu kazanamazsınız. Yani bana göre şans şanslı olmak isteyene gelir.
Bu ilk test arkamdaki dört kutuyu ve bir şeyi daha içeriyor. Yılanlar. Eğer bileti bulursanız diğer tura geçiyorsunuz. Yılanı bulursanız eleniyorsunuz. Dörtte üç şansınız var. Her turun sonunda yılanı başka bir kutuya aldıracağım. Ve ihtimaller değişmeyecek. Pekala. Şimdi herkes mutlu mu?
Evet.
Güzel. Kim başlamak ister? Buraya buyurun. Adınız nedir acaba?
Helen.
Pekala Helen. Helen, senden yapmanı istediğim şey elindeki şanslı objeye güvenmen. Bırak o seni yönlendirsin. Neyi seçeceksin?
Bunu seçiyorum.
Bir numara. Pekala. Hazır olunca elini sok ve oradan bir bilet çıkart.
Bu göründüğünden de zormuş.
Köşeleri hisset.
Yılan ısırır mı?
Evet.
Aa,
Vay canına.
Yılan mı buldun?
Sanırım evet.
Ne yazık ki sana veda ediyoruz.
Görünen o ki yeşil araba benim şansım değilmiş.
Pekala, sıradaki kişi gelsin.
Bileti buldum.
Bileti buldun.
İşte böyle.
Bileti buldun, tebrik ederim. Pekala, sırada kim var?
Şans garip bir şey. Ona inanmak mı gerekir yoksa birdenbire gerçekleşir mi? Bunun yanı sıra kişiye göre değişen bir kavramdır.
Şans kavramına daha şüpheli yaklaşanları yaptığımız ön görüşmeler sayesinde belirledik. Böylece onlara yılanı vererek elemeyi planladık. Yılan mı buldun? Pekala.
Yılan.
Yılan mı? İlk aşamayı onların şanslı objelerine daha da inanması için bir adım olarak belirledim. Objeye güvenecekler ve böylece büyük bir risk alacaklar. Bilet harika, mükemmel.
Şans kaderinizle gelen bir şeydir. Olması gereken bir şey varsa olur. Ne olacağını seçemezsiniz. Bu böyledir.
Pekala, yirmi kişiyle başladık ve şimdi on beşe düştük. Şimdi sıra bir sonraki teste. Rus ruletini bilen var mı?
Evet.
Güzel. Sanırım bunu seveceksiniz.
Bu gördüğünüz bir magnum. Altı mermi alıyor. Yapacağımız şey şu. İçine iki boş mermi koyacağız ve çevireceğiz. Siz de ateşleyeceksiniz. Klik sesi gelirse başardınız demektir. Eğer patlarsa eve gidiyorsunuz. Kazanmak için üçte iki şansınız var. Yılan testinde olduğu gibi bu test de hileli. Şansa inanmayan insanların elenmesini sağlayacağız. Şanssız, şanssız. Ve elenmeyenler de şanslı olduklarını hissetmeye başlayacaklar. Ah, harika.
Evet, şansın yanımda olduğuna inanıyorum. Son haftalarda şansım yaver gidiyor. Böyle devam ederse sona kalabilirim. Kesinlikle buna inanıyorum.
Harika, şanslı beş kişiyle kaldık. Siz oldukça şanslısınız çocuklar. Yüzlerce başvuran kişinin arasından buraya gelmenizi geçtim. Yılan ve silah testini de geçtiniz.
Son beşe kalmış olabilirim. Ama kendimi yeterince şanslı hissetmiyorum.
Bunların hepsi ihtimal ve buraya kadar gelebilmiş olmam bundan ilerisine gitme ihtimalini çok ama çok düşürüyor.
Buraya ilk geldiğim andan çok daha şanslı hissediyorum. Kesinlikle öyleyim. Sanırım bu şanslı obje işe yarıyor. Kim bilir?
Bizim hayali kumarbazımız Carter Folkson'ın objesine sahip olduğunu düşünen kişi Harvey gibi görünüyor. Şimdi diğer dört kişiden kurtulup onunla baş başa kalacağız. Şanslı olma hissiyle birlikte ölümsüzlüğe benzer bir his de gelir. Bu da sizin kaybetme ihtimaliniz olmadığını düşündürür. Ve şimdi bunu ortaya çıkaracağım.
Evet.
Sıradaki testimiz şu olacak. Beş kere yazı tura atacağım ve beşinde de doğru cevap vermeniz gerekiyor.
Ne?
İçgüdülerinize güvenin, şansınıza güvenin ve bırakın sizi o götürsün.
Pekala.
Evet. Kendine güveniyor musun?
Evet.
Pekala.
Tamam.
Ne diyorsun?
Yazı.
Yazı. Yazı.
Tura.
Aa.
Yazı diyebilirdim.
İkinci para.
Tekrar yazı.
Tekrar yazı. Bildin Harvey.
Vay canına.
Tura.
Tamam. Ah, üzgünüm. Yazı geldi. Çok üzgünüm. Üçüncü para.
Tura.
Evet. Tamam. Tura geldi.
Vay canına.
Aha, dördüncü paraya geldik.
Tura diyorum.
Yazı geldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Diğer dördünden kurtulmak için hile yaptım. Ve Harvey'i büyük bir şansa sahip olduğuna inandırmayı başardım.
Vay canına.
Bildiğin gibi yazı turayı tahmin etmek yüzde elli ihtimale sahip. İki kere ard arda bilmek bundan daha zor bir iş.
Evet, doğru.
Beş tane ard arda bilmekse otuz ikide bir ihtimal. Hazır mısın?
Hayır, bekle bir dakika. Tekrar tura diyelim mi o zaman?
Tura demek. Pekala.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Başardın.
Yok artık.
Tura dedin ve tura geldi. Dinle, iyi işte. Gerçekten iyi işte Harvey. Bu kadar ilerleyebilen tek kişisin.
Buna inanamıyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Mutluyum, hem de çok.
Açıkçası ben bunu başardığına inanamıyorum.
Kalbim küt küt atıyor. Vay canına.
Ben sana bir şey sorayım. Kendini şanslı biri gibi mi hissediyorsun?
Artık öyle. İnanılmaz. Kesinlikle inanılmaz. Size başta da söylediğim gibi şansın doğru yerde doğru zamanda olmakla gerçekleştiğine inanıyordum. Fakat artık şanslı objelere de inanıyorum. Gerçekten.
Harvey'i tam istediğimiz kıvama getirdik. Şanslı objesine bağlanmış durumda. Ondan cevap bekler gibi. Ona inandığını düşünüyorum. Bu yüzden şansını iyice zorlayacağız.
Yazı tura atarken yazı ya da tura gelme ihtimali yüzde ellidir. Bir sonraki tahmini gerçekleştirmekse yüzde yirmi beş ihtimale düşer. Yani beş kez ard arda doğru tahmini yapmak otuz ikide bir ihtimale denk geliyor. Fakat dikkatli düşünün. Beş kere atılıyor para. Fakat para dört kere atıldıktan sonra tekrar atılması kendi başına yüzde elli ihtimali aslında. Parayı yüz kere bile atsanız her atışın sonucu yüzde ellidir. Harvey bu heyecanla maalesef yanılgıya düştü. Geçmişte olan şeyler geleceği etkilemez.
İhtimalleri yanlış anlamak bazı kişilerin her şeyini kumara yatırmasına neden oluyor.
Hisset bakalım.
Gerçekten tehlikeliymiş.
Ve bu da Harvey'nin daha fazla şeyi riske etmesini sağlayacak.
Tek yapman gereken şey bu.
Zihin kontrolü ustalarına tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde ne oldu ve bizi neler bekliyor? Alex yirmi kişiyi seçip onlara birer şanslı obje seçtirdi. Objelerden birinin efsanevi kumarbaz Carter Folkson'a ait olduğunu ve onun şansının bu objede olduğunu söyledi. Ama Carter Folkson hayali bir karakter.
Bu mümkün mü? Bugün deneyip göreceğiz.
Ardından katılanlara da bu objelerin gücünü bir takım testler yaparak görmek istediğini söyledi.
Şanssızlık.
Asıl yaptığı şey ise şansa en çok inanan kişiyi bulup diğerlerini elemekti. Bu kişi Harvey oldu ve kendisini büyük bir şansa sahip olarak görmekte.
Şanslı objelere gerçekten de inanıyorum.
Pekala Harvey. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buraya geldiğinde herkesten bir obje seçmesi istendi.
Hı hı.
Bu zarfın içinde Carter Folkson'ın şanslı objesinin fotoğrafı var. Bakalım sendeki obje de o mu? Şaşırdığımı söyleyemeyeceğim.
Aman tanrım.
Tamam.
Ay canına.
Şu anda karşımda duruyor olmanın ihtimalini biliyor musun?
Hayır, lütfen söyle.
otuz iki binde bir.
Ciddi olamazsın.
Eğer yüzde olarak bakarsak da yüz binde üç. Tamam.
Aman tanrım.
Carter Folkson milyonlar kazandı ve bu şanslı objenin bunu sağladığını düşünüyordu. Şu anda milyonlarımız yok belki ama bin sterlin kadar param var.
Güzel.
Sıradaki testi geçersen bu para senin olacak.
Pekala, tamam.
Tamam. Tek yapman gereken bu. Tek bir sorun var. Bunların birinin içinde bir şiş var.
Pekala.
Bak bakalım.
Evet, gerçekmiş.
Tamam. Diğerlerini sana çabucak göstereyim. Evet, gördüğün gibi içleri boş. Onları da buraya bırakıyoruz.
Böyle bir baskıyla elinizden geçeceği kesin.
Aynen öyle Harvey. Bin sterlini kazanmak için yüzde seksen şansın var.
Pekala.
Ama sana şunu sormam gerekiyor. Riskleri ve ödülü göz önünde bulundurunca kendini bunu yapacak kadar şanslı hissediyor musun?
Tabii ki yapmalıyım. Buraya kadar geldim ve devam edeceğim. Sonuna kadar.
Ciddi misin? Riskleri kabul ediyor musun yani?
Evet.
Pekala. Şimdi yapacağım şey senden geri çekilmeni ve bunu takmanı istemek olacak. Onları kapatıp yerlerini değiştireceğim.
Şu an çok gergin hissediyorum.
Ben de öyle olmanı umuyordum Harvey.
Şu anda kalbim yerinden çıkacak gibi.
Pekala. Harvey, gözlerini açabilirsin. Acele etmene hiç gerek yok. İstediğin zaman başlayabilirsin.
Bunu kullanacağım.
Pekala. Kendini rahat hissettirecek her şeyi kullanabilirsin. Kalbim senin için çarpıyor.
Yalnız değilsin pekala. Bu zor, çok zor. Aman tanrım, hadi hadi. Bunu seçiyorum.
Sondakini mi seçiyorsun?
Evet, bunu.
Tamam. Pekala abi.
Çok gergin hissediyorum.
Tamam. Risklerin farkındasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet, evet, evet.
Pekala. Tıbbi ekipten biri burada bekleyecek.
Tanrım.
İhtiyacın olursa diye. Ve umarım olmaz.
Evet.
Yapmanı istediğim şey elini üzerinde tutup bütün gücünle vurman. Pekala.
Tamam.
Evet. Harvey, hazır olduğun zaman başla.
Olamaz.
Başardın Harvey, başardın. İyi misin?
Evet.
Tamam.
Olamaz.
Evet.
Aman tanrım.
Harvey, nasıl hissediyorsun?
Titremem bitince sana söylerim.
<laughs> Pekala.
İnanılmaz. Bu gerçekten inanılmaz. Vay canına.
Çok ama çok ciddi bir risk aldın. Şimdi şanslı hissediyor musun?
Kesinlikle. Kesinlikle bu her şeyi değiştirecek. O kadar objenin içinde ben bunu seçtim ve gerçekten de işe yarıyor.
Tamam.
Bu kadar şanslı olduğumu fark etmemiştim.
Düşündüğün kadar şanslı olmayabilirsin.
Aman tanrım.
Tamam. Sana bir şey göstereceğim. Bunların hepsini çıkartacağım. Şişi çıkarttık. Çünkü kendini incitmeni istemedik. Ama şişin olduğu yeri işaretlemiştik. Gördüğün gibi.
Aman tanrım.
Nasıl hissediyorsun?
Yani kendimi gerçekten de yaralayabilir miydim?
Evet, sana bir sır daha vereceğim.
Neymiş o?
Bu fotoğraf sahte.
Evet.
Hatta Carter Folkson diye biri de yok.
Evet. Aman tanrım.
Carter Folkson diye biri yok. Şanslı objesi de hiçbir zaman olmadı. Rastgele bir obje seçtin ve sana söyleyeceğim son şey ise bugünkü şansını yaratan bendim. Yazı turayı ben ayarladım.
Olamaz.
Her şey seni buraya kadar getirip şanslı olduğun için kendine zarar vermeyi göze alacak mısın diye görmek için yapıldı. Bu çalışmadaki bütün amacımız buydu.
Bu inanılmaz. İnanamıyorum.
Bunların hepsini sana söyledikten sonra hala şanslı objelere inanıyor musun?
Aslına bakarsan evet. Bu ufaklığa alıştım.
Söylememe rağmen mi?
Evet.
O zaman sana iyi haberi vereyim Harvey. Para sende kalıyor.
Çok teşekkür ederim Alex. Teşekkür ederim. Bana gerçekten şans getirdi mi, getirmedi mi? Hala şanslı gibi hissediyorum. Bana şans getirdiğine inanıyorum.
Objenin şanslı olduğu fikri çok güçlüydü. Harvey çekim bittikten sonra bile onu saklamak istedi.
Şans kavramı dünya üzerindeki en yaygın batıl inanç kavramlarından biri. Kumarbazlar olsun, sporcular olsun ve hatta biz normal insanlar şansa inanabiliyoruz. Etkisi o kadar güçlü oluyor ki, gerçekçi bakmamızı engelleyip korkunç sonuçlar doğurabiliyor. Bugün sizin benim gibi birini seçtik. Ve sırf şansı yaver gidiyor diye Rus ruletini oynadığını gördük. Bu gerçekten bizim için ilginç bir deneyimdi. İşte bu şansın gücü.
Zihin kontrolü ustalarının bu bölümü burada sona eriyor. Ve unutmayın, şans denen şey bir illüzyondur. Sonunda her zaman kasa kazanır.